Merhabalar. Ramazan ayını bütün muhteşemliğiyle, kutsiyetiyle, bütün güzelliğiyle geride bıraktık. Şimdi artık bayramını yaşamakta sıra. Bayramını yaşarken de size muhteşem bir yemek yapmak istiyorum. Bu yemeği de kiminle yapmak istiyorum? Evet, son günlerde son derece yıldızı parlayan gitarıyla, sesiyle ve besteleriyle Bora Duran'la. Boracığım hoş geldin.
Hoş bulduk abiciğim. Teşekkür ederim.
Bir bayram programında seninle olmak çok güzel.
Evet. İyi bayramlar. Çok teşekkür ederim. Benim için de bayramda böyle neşe dolu, keyif dolu sizinle olmak çok güzel, çok keyifli.
Bütün güzel ülkemizin tamamının bayramını kutluyoruz.
Evet, herkesin bayramı kutlu olsun.
Diliyorum hayatların hepsi bayram gibi geçsin. Onun için de biz senin gibi tatlı mı tatlı, güzel mi güzel bir adamla onlara merhaba diyelim, iyi bayramlar diyelim dedik.
Umarım. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olunuz.
Onun için bir kere daha hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bu arada sen ne yapıyorsun, ne yazıyorsun, ne çiziyorsun? Yaptığın şeyler 200 milyonlar tarafından dinleniyor.
Hmm. Eyvallah.
Dünyanın birçok yanından videolar geliyor falan.
Hı.
Nedir abi bu hikayeler? Biraz senden bunları dinleyelim mi?
Olur, dinleyelim. Yani ben söz, müzik yazan, besteci, aynı zamanda da bu yazdıklarını kompozitör eden, producer denilen yurt dışında, aranjör de denilen kişiyim. Yani kendi müziğini, kendine özgü tarzıyla, kendi dertlerini, kendi neşelerini, yaşadıklarını anlatmaya çalışan bir adamım yani ben. Ege Üniversitesi Konservatuvarı'ndan mezun oldum. İzmir'de okudum okulumu. Sonra geldim İstanbul'da albüm yapmak için, daha profesyonel bir hayata geçmek için İstanbul'a geldim. 2010 yılında da ilk albümümü çıkarttım. Gül senin tenin ben de güller içinde kafesteyim diye bir şarkı yaptım. 2005 yılında bu şarkıyı ilk kez Mahsun Kırmızıgül okudu. Sonra ben 2010 yılında da ben okudum tekrar şarkıyı. Ve büyük bir patlama, böyle ilk çıkış, hani derler ya ne zaman yaptınız ilk çıkışınızı, işte 2011 yılında Gül Senin Tenin adlı şarkıyla yapmış oldum.
Senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim.
Senin yanın, ben de senin kölenim.
Bu çıkış beni cesaretlendirdi. Bu işi yapabildiğimi artık iyice nihayete görmüş oldum. Ve çalışmalara devam ederek şarkıları arka arkaya yapmaya başladım.
Sana doğru, sana doğru.
Sana doğruya gelmeye, <laughs> evet.
Sana doğru, sana doğru.
Ama sana doğrudan işte önce aslında İnsan diye bir albüm yaptım. Sen de Gidersen diye bir şarkı yaptım. O zamanın janrında YouTube ya da dijital platformlar hani böyle olsaydı o şarkılar da 200 milyon olacak şarkılardı. Yani o şiddette duyuldu, dinlendi şarkılar. Gül Senin Tenin, İnsan, Sen de Gidersen gibi şarkılarım öyle oldu yani.
Peki başkalarından etkilemiyor musun? Hep beni yazıyorum, beni çalıyorum, beni söylüyorum diyorsun.
Ha, olur mu? Yok, hayır. Yani zaten şimdi benim ben demek aslında sen demek, o demek, diğeri demek. Yani biz nasıl besleniyoruz? Hep izleyerek, gözleyerek bir empati sonucunda yani hayatın içerisinde var olan her duyguyu yaşayarak, görerek, içinde demleyip yazıyorsun yani.
O zaman diyorsun ki sen, evet, bizi çalıyorum, bizi söylüyorum, bizi besteliyorum.
Tabii, tabii. Aynen öyle. Bizi yazıyoruz, bizi çalıyoruz, bizi söylüyoruz.
Hadi bizi çal, bizi söyle, bizi bestele o zaman.
Evet. Tamam, sen sana doğruyu o zaman çok istedin, onunla başlayalım.
Evet.
Sana doğrunun hikayesi de böyle benim biraz eğlenceli tarafıma denk gelen bir şarkı oldu. Aslında hep böyle depresif şarkılar yapıyor gibiydim.
İyi gelmiş. İyi gelmiş.
İyi geldi yani.
İyi ki gelmiş, iyi gelmiş, iyi ki gelmiş.
Bu bayrama da yakışır bir şarkı bence.
Buralardan geçiyordum, seni gördüm, vay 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 vay. Artık aşktan kaçıyordum, geri döndüm hay. Sordum kimdir bu güzellik, insan olamaz. Öldüm sanki, cennet böyle güzel olamaz. Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru.
Sevgilim sen, şarabı sen, ben de testinim. Vay vay vay. Aşkın zehir olsa bile doldur içeyim. Sordum kimdir bu güzellik, İnsan olamaz. Öldüm sanki, cennet böyle güzel olamaz. Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru. Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru.
Boracığım, söylemiş olduğun güzel şarkıdan sonra şimdi ben de sana güzel mi güzel, muhteşem mi muhteşem bir yemek yapacağım.
Eyvallah.
Bu yemek Güneydoğu ve Anadolu'da daha çok yapılan, herkesin beğendiği, kimsenin hayır diyemediği. Biraz önce ben seni dinlerken nasıl hayır diyemediysem, kimsenin hayır diyeceğini düşünmediysem, işte bu yemekte senin sesine uyar vaziyette bir yemek olacak. Peki ne yapacağız?
Süper. Ne yapacağız?
Herkes Anadolu'da biliyorsun, Güneydoğu'da ve Anadolu'da falan böyle kaburganın arasını doldururlar. Biz abi harbi harbi sarmalarımızı, dolmalarımızı yaptık. Görmüş oldum bu var ya bu. Bütün bu içi dolduracağız.
Harika.
Bütün bu içi dolduracağız.
Süper.
Evet.
O zaman.
Burayı dolduracağız. Çünkü bu yemek madem ki bayram yemeği, bayramda misafir olur, konuk olur, gelen olur, giden olur.
Tabii. Bol olsun.
Değil mi canımın içi? Dolayısıyla biz de bunu bir de dolu dolu yapalım. Yapacağımız şey şu. Çok az bir şey şekeri var ve kırmızı biberler bunda. Bu kırmızı biberler iki tane kırmızı biber.
Evet.
Bir tanesi böyle tüsülenmiş aroma versin diye.
Evet.
Az bir şey bal var. Bir de limonumuz var.
Vay, bal da dökeceğiz yani.
Az da zeytinyağımız var, tereyağımız var. Peki şuraya gelelim mi?
Evet.
Ben seni İzmir'de biliyorum. İzmirli olduğuna göre Ege otları, zeytinyağlar, onlar bunlar şunlar. Nasıl yapılırdı sizde?
Evet.
Yani bir kere İzmirlisin, ötesi yok.
Yok şöyle yani aslında ben İzmirli değilim yani o yanlış biliniyor.
Hayda.
Evet, öyle ben okulu Ege Üniversitesi'nde okudum. İzmir'de de 7-8 sene yaşadım. 8-9 sene hatta yani bayağı uzun yaşadım. O yüzden genelde İzmirli zannediyorlar beni. Ama ben aslında Erzincan kökenliyim.
Haydi.
Evet. <laughs> Aman, aman abi, aman.
Hadi, <laughs> hadi bir sürpriz daha.
Evet,
Erzincanlıyım biliyorsun değil mi? Biliyor muydun?
evet, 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 onu biliyordum.
Biliyor muydun? Vay, çok sevindim buna, evet. <laughs>
Erzincan kökenliyim. Eğin tarafından göç etmişler dedemler. Çorum'a gelmişler. Aslen de Çorumluyuz yani. Ben Çorum doğumluyum. Erzincan kökenliyiz yani. Dedeler Erzincanlı.
İzmir hiç yok.
İzmir işte öyle, ben okul dönemini ve uzun süre İzmir'de yaşadığım için beni İzmirli zannediyorlar. Wikipedia'da falan da birisi yazmış herhalde İzmirli diye. Öyle bir zannediyorlar ama yani aslında ben yani memleket nere, bu dünya bizim memleketliyim yani.
O zaman sen İzmirli değilsin, Erzincanlısın. Kesinlikle bu duyguya katılıyorum.
Çünkü bir memur çocuğu olduğum için aynı zamanda da Ordu Ünye'de büyüdüm, Konya Ermenek'te yaşadım. Yani öyle hep geçti ömrüm, ah ile değil vah ile değil güzelliklerle geçti yani.
O zaman ben sana Erzincan'da hangi yemekleri yaparlardı diye mi soracağım? <laughs> Ege'deki hangi yemekleri mi? Tabii ki Erzincan.
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Ben mutfak kültürüne yani bu, sevdiğim için mutfağı, yani Ege'nin otlarını, zeytinyağısını, yani hani yemeklerine de hakimimdir. İç Anadolu'nun yemeklerine de hakimimdir. Yani yemeği çok severim, bilirim de yani.
Evet. Tamam Boracığım, ben bunu yaparken sen de anlat bakalım evde ne yenirdi, anan ne yapardı falan falan abi.
Tabii. Evet. <laughs> Ya bizim evde bayram yemeklerinde bir kere et olmazsa olmazdı.
Hadi.
Yani böyle bir çorbamız olur. İşte su böreği olur. Baklava olur. Pilav olur. Bunlar olurdu. Et olurdu mutlaka. Parça et olurdu. Ya da işte kavurma olurdu. Gibi yani böyleydi bizim evdeki durumda.
Evet. Bu tip şeyler severler mi? Böyle sarmalar, dolmalar falan yapılır mı?
Ya tabii bu kadar böyle şu an yani bu hani bir atraksiyonlu bir değişik bir tarz yani. Bizdekiler daha böyle anne işi standart güzel su börekleri açılır. Anneannem açardı kendi el ceyizleriyle böyle. Eti dinlendirirlerdi bir gün önceden, sonra kavururlardı. İşte pilav, et suyuna tereyağlı güzel pilav yapılırdı.
Oo, sizin
Yani muazzam olurdu yani. Ben acayip severdim.
dolmalarımızı önceden gördüğün gibi hazır sardık, ettik.
Evet. Süper.
Tereyağıyla şimdi bunu birleştireceğiz.
Dolmaların içine et, değil mi?
Et tabii, etli, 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 etli.
Evet.
Bunlar etli, bunlar zeytinyağlı değil. Gördüğün gibi kardeşim bu tereyağıyla falan.
Etli içinde pirinç de mi var abi?
Tabii pirinç var, et var ve işte baharatları var.
Ha, pirinç var.
Çok fazla bir şey kullanmayacağız zaten.
Hı.
Sarmalarımız, dolmalarımız zaten hazır. Bunun yanında şimdi bunun üzerine güzel bir şey yapmak için iyi kızarsın, lezzetlensin diye yapacağımız şey şu. Şu tereyağının içine şunu az bir şey koyalım.
Güzel. Ben çok seviyorum böyle.
Bu baharatlardan da koyalım.
Yani
Koyalım. Biraz da bal koyalım. Bunları bal, evet, edecek.
bal. Vay arkadaş. Bal onu karamelize edecek galiba, değil mi? Nasıl hocam?
Edecek abi.
Hani bende de bir şeyler var değil mi ya?
Öf, sen de var baba. Ben dedim sen de var ya.
Senin yemekle aran nasıl?
Evet. Ya
Ne yaparsın, ne edersin, ne pişirirsin?
ben de çok severim yemek yapmayı, yedirmeyi de çok severim. Çünkü biz de zaten hani bizim aile kültürümüzde de misafir ağırlamayı, yemekler yapılmayı falan çok severiz. Annem özellikle çok hamarattır. Yani hemen böyle çatır çatır böyle bir 10-15 kişiyi gelen ani misafiri hemen anında güzel yemeklerle ağırlayabilir. Onun pratikliği bana da geçmiş. Ben et yemeklerini yapmayı çok severim. Çok güzel ciğer yaparım mesela.
Oo.
Yani böyle Arnavut ciğeri falan yaparım yani.
Nesini? Arnavut.
Ya da yaprak ciğer. Böyle kendi tarzında yani kendi böyle bir şeyler uydurup yapmayı seviyorum ben. Yani sulu yemekler, standart yemekler de yapıyorum bu arada.
Sen bayağı...
Onu da öğrencilik zamanındaki öğrenci evlerinde kendimizi doyurabilmek için öğrendik tabii. Sadece standart makarna yapıp geçmiyordum yani ben.
Sende potansiyel var.
Var var.
Sende potansiyel var.
Var.
Yemek yapma potansiyeli var.
Evet yani beni al abi yani.
Şimdi ben yapıyorum abi ama bir gün sen de misafir olacağız.
<laughs>
Sen yapacaksın, biz yiyeceğiz.
Ya ne demek? Tamamdır.
Bugün ben yapıyorum, bir gün sen yapacaksın.
Tamamdır.
Şimdi bak canımın içi. Bu görmüş birbirine karıştırmış olduğumuz malzemeleri de artık bunun üzerine güzelce bir sıvazlıyoruz.
Oh. Ya.
Her tarafını koyduk ve kapadık.
Ha. Bu fena bir karamelizasyon, reparasyon dediğimiz.
Gördüğün gibi. Evet. Çok güzel kızaracak. Şimdi farkındaysan kuzunun derisini çıkarmadık.
Evet.
Kuzunun derisi, bu tip şeylerde kuzunun derisi çıkarılmamalı.
Eti koruyacak değil mi?
Evet, hem koruyacak hem de lezzetini,
Tabii, tabii.
suyunu, ruhunu dışarı çıkarmayacak.
Ne kadar sürede pişecek ve nasıl bir ateşte pişecek abi bu?
Evet.
Önemli olan da o zaten değil mi hikaye yani?
Tabii ki doğru pişirmek. Bunu önce yağlı kağıda, sonra folyoya saracağız.
Ha.
Fırına koyacağız. 200 derecede 3 saat pişireceğiz.
200 derece. 3 saat vay.
Evet, 3 saat pişireceğiz.
Evet. Bu sizin yani bir keşfiniz mi yani bu?
Yok, bu ülke, bu güzel ülkenin keşfi.
Ha anladım, anladım.
Güzel ülkenin, Doğu'nun, Güneydoğu'nun her zaman bayramlarda, seyranlarda yapmış olduğu bir yemektir aslında.
Eyvallah. Anladım.
Ha, ama onlar ne yapıyorlar?
Ha içine
Onlar içine, yani kuzunun böyle kol altına açıyorlar, koyuyorlar da az oluyor, olmuyor.
evet.
Pilavla doldururlar genelde.
Evet, ha iç pilav yaparlar ya o yüzden.
Genelde böyle sarma dolmayla falan değil de öyle yaparlar ama biz biraz farklı olsun dedik.
Evet. Dolma fikri güzel.
Çek Boracığım bunu şöyle. Tamam canım.
Paketleme işlemi tamam yani.
Paket tamam.
Evet.
Şimdi fırına koyduğumuzda 3 saat sonra 3 saat sonra şöyle bir açarız, bakarız.
2
Durum nedir? Yarım saatte böyle üstü açık pişiririz. 3,5 saatte bing olur.
demlenir. Of. Evet abi, yavaşça onu yap.
Bakalım nasıl çıkacak.
<laughs> Evet.
Bakalım nasıl çıkacak. Tabii bu etin iyi olabilmesi için iyi et almamız gerekiyor.
Tabii.
Etimizin dinlenmiş olması gerekiyor. Mümkünse Trakya kuzusu olursa çok çok iyi olur.
Tabii. Doğal yöntemlerle beslenmiş olması gerekiyor.
İçindeki evet şeyimiz söyle, yaprağımız Tokat yaprağı olursa iyi olur.
Ha.
Yani iyi ürün olursa iyi bir yemek çıkar.
Tabii. Tabii.
Nasıl ki birbirini seven insanlar bir araya geldiğinde mutluluk hormonları harekete geçer.
Evet. Tabii. Evet.
İnsan bir mutluluk kokusu çıkar ya, onu görürsün, hissedersin değil mi?
Tabii. Tabii. Aynen.
Burada da doğru ürünler bir araya geldiğinde, birbirini seven malzemeler bir araya geldiğinde, bir tencerede ya da böyle bir kabın içinde buluştuğunda kaynar, insanları mutlu eden aroma, koku, lezzet çıkar.
Evet. Evet.
İşte o yemeklerden biri de bu yemek.
Bu. Kimya yani.
Benim, evet, benim seninle, senden aldığım, senin bana verdiğin ruh, keyif var ya, işte bu yemekte yerken bizim ikimize birden o ruhu verecek canım.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Nereye? Hadi bakalım fırına. Boracığım, programa senin o muhteşem sesin ve eserinle girdik.
Evet abiciğim. Çok teşekkür ederim abicim.
Şimdi sıra bende.
Eyvallah.
Bu da benim bestem, bu da benim eserim.
Ya bu bir sanat eseri gerçekten.
Bakalım nasıl olmuş, nasıl gördün?
Ya sanat eseri gibi gözüküyor. Yani gerçekten aynen.
Şimdi bu eserimi sana ben bir göstermek istiyorum.
Sunumunu da alalım bu eserin.
Bu arada sen projelerini, senden bahset, projelerinden bahset, neler yapacaksın ondan bahset be güzelim.
Evet. Tamam. Tamam abicim. Ben işte yeni şarkımı çıkarttım. Yaklaşık 1-1,5 ay oluyor. <laughs> Şarkının adı Çocuk. Yeni hazırlıklar, böyle yaza doğru bir geçiş. Keyifli, hareketli bir şarkı ile yaza giriş yapacağız. Yeni Türkü projesi için dahil olduğum bir Yeni Türkü'nün şarkısını seslendirdim. Zamansız Şarkılar diye bir projesi yayınlandı. Yeni Türkü şarkılarını çeşitli sanatçılar seslendirdi. Ben de onlardan birisiyim. Genç kuşak sanatçılar Yeni Türkü şarkılarını seslendirdiler. Ben de Vira Vira şarkısını seslendirdim ki Vira Vira buyurun yani bayağı Vira <laughs> evet yani.
Vira vira.
Gibi projelerim var. Çalışmaya devam, üretmeye devam.
Bu kendi suyuydu.
Evet. Siz bu arada hikayeden bahsedelim abi.
Kendi suyundan biraz böyle, evet abi.
Boş ver benim hikayeleri abi sen bu hikaye. <laughs>
Güzelim tereyağımızı da tabii.
O tereyağını da döktük. Vay arkadaş.
Her şey güzel oldu.
Elinize sağlık. Gerçekten enfes oldu.
Her şey çok güzel oldu. Muhteşem görünüyorlar.
Evet.
Allah'ım Allah'ım dayanamıyorum.
Tam bayram sofrasına yakışır bir şey oldu gerçekten.
Oldu değil mi? Kendini ileride nerede görmek istiyorsun?
Abi ben öncelikle şunun içinde kendimi görmek istiyorum. Onu söyleyeyim ya.
Merak istiyorum.
Bir an önce ona dalmak istiyorum.
O garanti.
O net, o net yani.
O garanti de, o garanti de. <laughs>
Ya ben az çok gelecek hedefli planlı bir adam değilim aslında abi. Biraz böyle anın içerisinde kalmayı. Yani çünkü artık geçmiş gelecek kavramlarının bence bizden daha zaman içerisinde şu bilinçte olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ya an var, yani geçmiş ve gelecek yok. An var. Bizim ürettiklerimiz de o ana eşlik ediyor. İleride de hatıra haline gelecek. Dolayısıyla ben böyle çok uzun vadeli planlar değil de ben çalışmaya, üretmeye devam ederek anımı yaşamaya çalışıyorum abi.
Hayal kurmuyor musun?
Hayallerim var tabii. Hep böyle kendimi büyük sahnelerde, güzel sahnelerde, güzel yerlerde hayal ediyorum. Çalarken, söylerken hayal ediyorum. En büyük planım herhalde bu yani.
Vallahi o zaman biz ülkemize ve dünyaya, ben bizim ülkemize ve bütün dünyaya sevgi, sağlık, barış, bolluk, bereketlik diliyorum.
Bolluk, bereket. Evet, barış diyorum.
Senin de mesajların neyse onları alalım güzelim.
Abi ben de öncelikle barış diliyorum. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh diyorum.
Cihanda sulh.
Ne kadar önemli olduğunu bunun hepimiz zaten son dönemlerde iyice hissediyoruz, yaşıyoruz. Hemen akabinde de herkesin sofrasında böyle güzel şeyler olsun, bolluk, bereket olsun, huzur olsun, mutluluk olsun diliyorum.
İnşallah. İnşallah.
Herkese iyi bayramlar diliyorum.
İnşallah evet. Herkese hayırlı bayramlar.
Sevmedi beni, görmedi mi ne? Bir türlü içine almadı sanki. Nereden düştüm ola hüzünleri hep taze bahçelerine. Olmadı hiç, gülmedi be, değmedi eli, toprağım kuru. Sanki hiç istemeden doğurdu bir çocuğum şu yeryüzünde.
Bu deli yangının küllerinden bir cam gibi çık çıkabilirsen. Eskiden kalma acılarla yeni baştan sev sevebilirsen. Kadehim dolu bitmen dertlerle, hadi gel de iç içebilirsen. Büyüdüm de oldum sanma, hala çocuk kalabilirsen. Sevebilirsen. Olmadı hiç, gülmedi be, değmedi eli, toprağım kuru. Sanki hiç istemeden doğurdu bir çocuğum şu yeryüzünde. Bu deli yangının küllerinden bir cam gibi çık çıkabilirsen. Eskiden kalma acılarla yeni baştan sev sevebilirsen. Kadehim dolu bitmen dertlerle, hadi gel de iç içebilirsen. Nerede hata yaptın burada, hadi gel de çöz çözebilirsen. Kadehim dolu bitmen dertlerle, hadi gel de iç içebilirsen. Büyüdüm de oldum sanma, hala çocuk kalabilirsen. Of, sevebilirsen.